Merhaba, ben Önder. Hoş geldin. Ee, bir önceki bölümde biliyorsun uyumlanmadan bahsettim. Pozitif ve negatif uyumlanma diye ikiye ayırdım. Ve iki tane kaynaktan bahsettim. Birisi Doktor Gabor Mate'nin Vücudunuz Hayır Diyorsa, diğeri de Alice Miller'ın e, Yetenekli Çocuğun Dramı kitabı. E, bu kitaplardan özellikle ikincisi şimdi bahsedeceğim meseleyi anlatıyor. Ve e, negatif uyumlanan bir şekilde bağlanma ihtiyacını, güvende olma ihtiyacını, gü- güvende hissetme ihtiyacını karşılamak için e, yaşam e, sal ihtiyaçlarını karşılamak için ve var olabilmek için kendisini adapte ettiği e, anne ve veya babasının ya da her ikisinin ihtiyaçlarını karşılamak üzere e, biçimlendirdiği bir dünyadan bahsedeceğim. Şimdi kendine dön ve bak. Sen acaba öyle biri misin? Ee, annene ve babana bu şekilde mi uyumlandın? Ee, görmeye, anlamaya çalış. Çünkü eğer anlarsan, belki değilsen böyle oh diyeceksin, rahatlayacaksın. Eğer öyleysen de demek ki bunun bir çözümü de var diyeceksin. Bununla ilgili belki de araştırıp daha fazla bilgi edinmeye çalışacaksın. Şimdi ben sana çok kısa bunu anlatayım. Şimdi bir önceki bölümde de bahsettiğim gibi e, çocuk annenin e, uyumlanamaması, bu beceriyi kendi çocukluğunda annesini alamadığı için geliştirememesi nedeniyle aslında annesine uyumlanamıyor. Ve varken yok hissiyle büyüyor ve ayrılık acısı çekiyor. Aslında ayrı değil, aynı evde ama manevi olarak terk edilmiş hissediyor. Dolayısıyla e, bir şekilde e, var olabilmek için de anne babasının dediklerini e, hayata geçirmeye çalışıyor. Yani on, o beklentileri çok daha çabuk anlıyor. O yüzden Alice Miller yetenekli çocuk diyor. O kadar ciddi yetenekler geliştiriyor ki yani lep demeden leblebi anlıyor. Halbuki kendisini yaşaması lazım. Bizim toplumda yaramaz çocuk sevilmez. Neye, kime göre yaramaz bir kere ilk önce bunu sormak lazım. O çocuk kendisini yaşamaya çalışıyor. Düzeni bozuyor diyor istenmez. E toplumda da aynı şekilde yönetenler düzeni bozanları sevmez. Biat etsin ister. Dolayısıyla göçebe kültürün en büyük e, maladaptif e, kültür kalıplarından biridir bu. Ve biz bundan çok ciddi şekilde yara almış bir toplumuz. E, ve günün sonunda çocuk sürekli bir onaylanma arayışı içerisinde. Çünkü en çok ihtiyacı olan şeylerden biri bu. Ee, ve hakikaten e, yine Doğan Hoca, Doğan Cüceloğlu'nun e, hep bahsettiği şey, e, insanın bir takım ihtiyaçları var. E, ve bu var olmasını sağlıyor. İşte olduğu gibi kabul edilme, sevme, sevilme, saygı görme, e, ekibin bir parçası olarak kabul edilme, e, sorumluluk atanan birisi olabilme ve bu sorumlulukları yerine getireceğine e, güvenilen birisi olma gibi bir takım e, sorumlulukları ve aynı zamanda da ihtiyaçları var. Bu, bu şekilde algılanma ihtiyacı var her insanın. Özellikle çocukların küçük yaşlarda buna çok daha fazla ihtiyacı var. Şimdi çocuk uyumlanamadığı zaman bunu özellikle e, yedi yaşına kadar e, örtük ya da örtülü bellek denen e, belleğe atıyor. Daha çağrışımsal, daha e, aslında e, bildirimsel olmayan, aslında senin gördüğün, hissettiğin şeyleri depoladığın bir dünya yaratıyor. Şimdi burada sana başka bir şeyden daha bahsedeceğim. Bedenimiz deyince ne anlıyorsun? Beden en basit ifadeyle gerçekten böyle söyleyebiliriz. Joe Dispenza'nın Kendiniz Olma Alışkanlığı Kırmak isimli kitabında da bu çok net anlatılıyor. Beden duyguların dili aslında. Dolayısıyla sen çocukluğunda uyumlanamadığın için bir zorlantı içine giriyorsun. Anne babanın güvenini, onayını, takdirini kazanmak ve beğeni toplamak için <clears throat> sen kendi içinde bir takım savunma mekanizmaları geliştiriyorsun. Burada eğer çok hassassan anne babanın istediği gibi birisi oluyorsun. Dolayısıyla burada iki şeye başlıyorsun. Ya mevcut durumu inkar ediyorsun ya da bunu rasyonize ediyorsun. Ki biz rasyonize edenleriz daha çok. İnkar da edenleriz aynı zamanda tabii. Şimdi ne oluyor o zaman? Sen diyorsun ki farkına varmadan çocukken özellikle ben bağlanmak için bir takım şeyleri onların istediği gibi yerine getireyim. Hatta küçük anne olayım ya da işte e, ebeveynlik yapan e, bir çocuk haline geleyim ve rol çalışması dediğimiz mesele içine gireyim. Ve en azından sevileyim ben. Hani böyle takdir toplayayım, aferin denilsin, çok çalışkan olayım, aşırı iyi yapayım her şeyi, mükemmeliyetçi olayım, yüksek standartlarım olsun ki hata payı olmasın. Yani hata, deneme, yanılma gibi bir şey yok zaten bu çocuğun içinde. Ve e, bir şekilde e, ben bütün kötü her, olan her şeyi benim e, dışa vuramadığım, açığa vuramadığım duygularımı bastırayım, bilinç dışıma iteyim.
Ve onlar yokmuş gibi davranayım. İnkar edeyim bunları. E sen bunu yaptığında aslında ne oluyor? İşte beden o hissedip de ifade edemediğin duyguları kaydediyor. Tamam mı? Çok önemli şey. Bunu, bunu çok net bilmen lazım. O kaydedilen ve bilinçaltına beden bilinçaltı, beden bilinçaltı zihin oluyor. Tamam mı? Ve o bilinçaltı zihin ki arka beyin denen daha ilkel e, sürüngen beynin aslında olduğu yer, cerebellum denen kısımda sen o duyguları e, farkına varmadan kaydediyorsun. Ve diyorsun ki ilerleyen yaşamında ben diyorsun aslında bunlardan yırttım. Ben çok iyi ve sağlıklı birisiyim. Annem babam beni acayip onaylıyor ve beni hep çok sevdiler. İnanılmaz benim için çok şey yaptılar. Hatta bazen dövdüler bile. İyi ki de dövdüler, ben adam oldum bu sayede falan diyorsun. Halbuki gerçek o değil. Ve yaşamın içerisinde büyüdükçe belli olaylar yaşamaya başlıyorsun. Ve bu olaylar senin aslında ifade edemediğin, seni tetikleyen olaylar. Yani yaşamında bilinç dışına ittiğin o duyguların açığa vurulmasını sağlamak için meydana gelen olaylar. Bunları da yakın ilişkilerinde yaşıyorsun. İşte ben bu yüzden bağlanma serisi yapıp uyumlanmayla bağlamak istedim. Çünkü bunların hepsi birbiriyle örüntülü. Bunlar birbirlerine integral parçaları, ayrılmaz parçaları bu kavramlar. Dolayısıyla sen e, buna psikolojide yineleme zorlantısı deniyor. Sen sürekli yineliyorsun bunu. Bir zorlantı içindesin. İşte kendini gerçekleştiren kehanet dediğimiz şey de işte. Senin yaşamın öyle şekilde akıyor ki sen öyle e, düşünüp öyle hissediyorsun ki ve bu e, düşünce duygu sarmalı içerisinde sen benzer şeyleri e, yaşarken kendini buluyorsun. Niye bunlar hep benim başıma geliyor diyorsun. E, insanlar değişiyor, e, sahne değişiyor fakat e, olay aynı. Yaşadığın, hissettiğin şeyler aynı. Dolayısıyla bu seni daha da fazla öfkelendiriyor. Şimdi en önemli şeylerden biri de burada negatif uyumlanan çocuğun hissettiği en önemli şeylerden biri öfke. Çünkü bastırılmış durumda. Şimdi anne baba bunu bilerek yapmıyor, tamam mı? Bunu unut. Bunu bilerek yapmıyor. Yok, böyle bir bilgisi yok zaten. Böyle bir bilinci yok ki bunu bilerek yapsın. O da bilinçaltı zihnin tarafından yönetiliyor günün sonunda. Otomatik pilotta aslında. Şimdi burada şey de var tabii. Ebeveyn olmaması gereken insanlar, yetişkin çocuk dediğimiz insanlar, bundan da bahsedeceğim. Bunlar aslında ebeveyn oluyor. Dolayısıyla çocuklarına da hiç farkında olmadan kendilerine bıra- bırakılan mirası aktarıyor. Ve bu çok zararlı bir miras, toksik bir miras, toksik bir yaşam aslında sunuyor çocuklarına. Şimdi bunu da bir kere görmen lazım. Ya anne baba olmayı düşünüyorsan lütfen bir kere daha düşün. Gerçekten bu bilgilere sahip misin? Bu bilgilere sahip değilsen bir dur ve bunları öğren ilk önce.
Doğan Cüceloğlu'nun Evlenmeden Önce diye bir kitabı var mesela. Onu oku. Nişan dönemini yazıyor. E, ilişkinin nüvelerini yazıyor. Nasıl sağlıklı bir ilişki yaşayabilirsiniz? Nasıl evliliği nasıl e, kotarabilirsin? Bu e, işte iletişim olgunluğu denen e, kavram, ev, evlilik olgunluğu denen, yani ev, evlenme olgunluğu da çok önem arz ediyor. Şimdi e, parantezi kapatayım. Bu negatif uyumlanan çocuklarda bu hassas çocuklar acayip yetenekler geliştiriyor dediğim gibi ve e, sürekli en iyi yapmaya çalışan, müthiş stres dolayısıyla hisseden, e, sürekli yetersiz hisseden, çünkü bir şey mükemmel yapmak istediğinde bil ki yetersiz hissedeceksin bir noktada. Çünkü sürekli hiçbir şeyi mükemmel yapamazsın. Mükemmel iyinin düşmanı diye bir laf var. Belki duymuşsundur. Bu, bu benim çok önemsediğim bir laf. Klişe geliyor ama değil aslında. Bu klişe denen çok baba e, deyimler var. Bunları e, göz ardı etmemek ve bunları hayatta ne kadar gerçekçi olduğunu görmeye çalışmak bence çok daha iyi klişe demekten. E, ve bu negatif uyumlanan da diğer bir tipi de dikkat dağınıklığı bozukluğu olan özellikle ve bu Gabor Mate'nin yine e, dikkat dağınıklığı e, bozukluğu e, sendromuna e, e, sahip e, insanlar için yazdığı, kendisi de öyle çünkü Doktor Gabor Mate'nin e, bir kitap var. E, Scattered Minds diye, e, gölgelenmiş zihinler de diye de çevrilebilir. E, ve o kitabında da e, bunu neokorteksin e, orbitofrontal korteks lobunda ki gelişim e, eksikliğine bağlıyor ve bunu bir hastalık olarak dillendirmiyor. Bunu bir e, beyin e, fonksiyonlarındaki e, gelişim eksikliğine bağlıyor ve e, ve bu e, çocuklar da çok dürtüsel, çok hiperaktif dediğimiz, yerinde duramayan, sürekli bir şeylerle uğraşan ve ebeveynin işini zorlaştıran, istediği gibi uslu olmayan çocuklar doğuruyor. Burada da yine anne ile çocuğun uyumlanamaması gerçeği yatıyor. Şimdi bu çok önemli bir şey. Çünkü bugüne kadar çok yaramaz dediğim, belki senin çocuğun şu anda öyle. Bir dönüp bak bakalım. Orada sen çocuğunla ne kadar uyumlanabilmişsin? Ne kadar çocuk doğduğunda kafandaki stresleri bir yana koyup gerçekten çocuğunla o anda kalıp çocuğun ihtiyacı olan gereksinimleri karşılayabilmişsin. En yakın bağı kurarak onunla senkron vaziyette. Şimdi bunları yapıp yapmadığına bakman çok zor. Çünkü içini acıtacak biliyorum. Ama öz şefkat burada devreye giriyor. Kendine müşfik olmaya eğer becerebilirsen bunu da görebilirsin.
Bu tipler de var ve bunlar aslında kabul etmeyen, reddeden, hep itiraz edip e, savunmada hayatı yaşayan ve bir sürü şeyi bilmeye çalışan ve dolayısıyla eksiksiz bir şekilde kendini e, göstermeye, demonstre etmeye, dolayısıyla e, yüksünme katsayısını azaltmaya çalışan e, çocuklar oluyorlar. Ve bunlar da yetişkinliğe de e, eğer bu e, sendrom eğer e, geriletilmezse, düzel, e, düzeltilmezse e, aslında kolay bir hayat yaşamıyorlar. Şimdi e, günün sonunda aklıma bir önceki bölümde gelmediği için şimdi söyleyeceğim. Uyumlanmayı şöyle tanımlayabiliriz aslında. Fiziksel yakınlığa ve sevgi bağına rağmen çocuğun ihtiyaçlarıyla uyumlanamaması dolayısıyla kendisini olduğu gibi kabul edilmediğini hisseden çocuğun durumu uyumlanamamış çocuk. Bunun tam tersini yaşayan da uyumlanmış çocuk aslında. İhtiyaçları karşılanmış, olduğu gibi kabul edilmiş ve dolayısıyla biricik özelliklerini e, yaşama geçirebilmiş, kendisi gibi olabilen, kendisini tanımaya ve bilmeye şevki olan, bundan korkmayan, yüksünmeyen, ayıplanmayacağını düşünen, e, ağlayabilen, kahkahalar atabilen insana dönüşüyor. E, şimdi ben bu meseleyle ilgili düşündüğüm bu bölüm içerisinde sana aktarmak istiyorum. Bu anlattıklarımdan itibaren. Şimdi bir kere bu çok beni üzen, çok e, içimi dağlayan bir konu. E, daha önce bahsettim. E, Mitote isimli podcast'imizde uyumlanma ile ilgili bir bölüm çekmiştik. Ve o bölüm bir saatlik bir bölüm. Orada dinlersen o bölümü e, Spotify'dan dinleyebilirsin. Birçok e, yerde var aslında. E, orada da anlattım. Yani bu çok dert edindiğim bir konu benim. E, neden böyle yaşıyorum? Neden hayatımda bunlar devamlı yinelediğim, devamlı aynı şeyler başıma geliyor diye ben de çok düşündüm senin gibi. Ve sonuçta vardığım nokta, ya ben gerçekten e, Gabor Mate'nin olması gerektiğini söylediği gibi e, uyumlanamamışım. Ya da annem benimle uyumlanamamış daha doğrusu. E, dolayısıyla aslında yalnız hissetmişim yani. Şimdi sen de e, böyle hissedebiliyor, hissedebiliyor olabilirsin. E, ve dolayısıyla e, içinde böyle bir öfke olabilir. Bedeninin, bedeninin En çok düşündüğüm şeylerden biri de bu. Ya beden duyguların diliymiş ve bu bütün yaşamadığım duyguları kaydediyormuş ve bu duyguları yaşayabilmem için bana bu duyguları tetikleyebilecek olaylar yaşatıyormuş. Ya bu acayip bir şey yani. Yani burada bir mekanik mucize var. Yani bir şekilde seni tekamül etmen için seni zorluyor. Şimdi senin başına gelen şeyler kötü gibi gözüküyor ama işte değil. Her şerde bir hayır vardır lafı da yine klişe ama çok önemli işte bu yüzden. Yani sen gerçekten görüyorsun burada. Yani neden tekrar ediyorsun ve bu aslında neden hayat senin yanında ve neden sen bunu, hayat sana bunu yaşatıyor. Sen bunu görür ve bu duyguları eğer yaşarsan, bu duyguları sahiplenirsen, bu duyguları bilinç seviyene çıkarırsan o zaman zaten sen çözüleceksin. O üstündeki yük, duygusal yük seni terk edecek. Ve sen bu sayede daha rahat kendini ifade edebilen, toplum içinde özgüveni yüksek, öz saygısı yüksek bir insana dönüşeceksin. Söz, söz konusu, söz gelimi toplum önünde konuşamayan birisi olduğunu düşünüyor olabilirsin. Ama bu duygularından arındığında bunu çok rahat yaptığını göreceksin. Bu benim başıma geldi. Dolayısıyla e, bedenin seni takip ettiğini ve hafızasında örtük belleğe attığı o duygusal tahribatları yol açan ifade edilmemiş duyguların farkına varmanı tavsiye ediyorum. Bu açıdan inanılmaz önemli buluyorum bu uyumlanma meselesini ve uyumlanamamış negatif uyum, dolayısıyla negatif uyumlanma zorlantısı içine girmiş. Çocuğun yetişkinliğinde dahi bunun devam ettiğini bildiğim için ve bunun hayatını zorlaştırdığından emin olduğum için bu konuyu çok önemsemeni istiyorum. Yani sen zannetme ki aslında bugün o inkar ettiğin ya da unuttuğun, kendini unutturduğun, hayatta kalabilmek için, survive edebilmek için unutturdu, unutturduğun o duygular yok oldu. Bunu çok iyi anlamanı istiyorum, altını çiziyorum. O duygular orada bir yerlerde, bilinçaltı zihinde duruyor. Sen bunları temizlemediğin sürece bunlar devam edecek. Travma dediğim gibi yaşadığın şey değil. O yaşadığın şeye verdiğin tepki. O tepkinin yarattığı bir duygu var. Sen belli bir olayla bir duyguyu asosiye ediyorsun. Yani bağlantı kuruyorsun. Çağrış, çağrışım kuruyorsun. Daha sonra belli benzer olaylar yaşadığında tetikleniyorsun ve o duyguyu yaşarken buluyorsun. Sokakta öfkeleniyorsan, araba kullanırken inanılmaz derecede öfkeli, önünde yavaş giden insanlara ya da e, bebek arabasıyla giden bir anneyle çocuğa kızıyorsan, söyleniyorsan, bunun sebebi aslında senin işte o çocukluğunda ifade edemediğin duygular. Bunları ifade etmeye başlaman lazım. Toplumla çatışacağını, insanlarla kavga edeceğini, daha çok da kendinle kavga edeceğini ilk önce bunları bir görmeye çalış.
Ve kendini kandırma yani. Bizim toplumda hiçbir aile sağlıklı değil. Bütün ailelerde büyük bir sıkıntı var. Ya söylesene bana, bu e, toplumdaki ailelerde anne babaların kaçı psikoloji kitapları okuyor? Kaçı sosyoloji okuyor? Antropoloji okuyor, felsefe okuyor? Yani çok elit bir zümredir bu. Okumuş insanlar dahi okumuyor ya. Yurt dışına giden okumuş insanlar dahi okumuyor. Bu sorumluluğu almıyor. Bir çocuk yetiştirme sorumluluğu alamıyor. Çünkü toplum göçebe. Osmanlı'nın değişmezlik ilkesiyle yaşayan bir toplum. Bunun iyi yanları da var, kötü yanları da var. Türkiye Cumhuriyeti'nin de aynı şekilde var. Bunların hepsi birbirine bağlantılı. Bunlar aktarılmış nesilden nesile. Dolayısıyla bizim içimizde de var. Ve bunlar kolektif bilinç altı denen bir kavram var. Bunu oluşturuyor. Ve hepimiz buna etkileniyoruz. Dolayısıyla atalarımızla olan bağlarımız da çok önemli. İşte aile dizilimi denen mesele, bu zeytin ağacı. Netflix'te seyrettim bilmiyorum ama seyretmeni tavsiye ederim. Çok eleştirildi ama bence yararlı. Bir farkındalık yaratıyor bu anlamda. Kendine dönüp bir takım şeyleri halletmen için sana bir enstrüman sunuyor. Dolayısıyla diyeceğim şu ki e, bu e, meseleyi e, gerçekten irdele. Kendini rahatlatacaksın ve hayatını yinelenen, tekrarlanan şeylerin tekrarlanmadığını görmeye başlayacaksın. Ve inanırsan hayatın senin yanında olduğuna, ki senin yanında inan bana, öyle değilmiş gibi hissettiğini de biliyorum. Olabilir. Ee, ben de hissettim. Ama hayat yanında. Eğer her şerde bir hayır görmek için gerçekten gözünü açıp bakarsan ve bu e, zihnini, e, ruhunu, bedenini geliştirirsen o zaman sen bambaşka bir perspektiften hayata bakmaya başlayacaksın. Çok sevdiğim bir arkadaşımın bir lafı var. Ben hiç böyle bir insan değildim ama Burak aslında. Burak ismini de vereyim. Bakış açımı değiştiriyorum ve değiştirdiğimde hayatım çok daha kolaylaşıyor. Çok daha eskiden yapamadığım, sinirlendiğim, öfkelendiğim şeyleri yapmazken buluyorum ve anlamaya başlıyorum. Empati zaten bakış açını değiştirdiğin zaman daha fazla yoğun hissettiğin bir şey aslında karşındaki insana dönük olarak. Dolayısıyla çok önemli bunlar. Ee, senin bir sürü belki de alamadığın şeyi almanı sağlayacak. Bir de son bir şey daha. Bu bastırılmış duygular dolayısıyla e, negatif uyumlanmış e, çocuğun e, kendi hayatında e, yaşadığı bir aslında e, ya da yarattığı bir e, stil oluşuyor. Ve bu stilde de e, gerçekten kendini daha çok korumaya çalışan birisi haline geliyor. Yani kendi içinde kaygılı ve yaşamdan ona sürekli bir bedbaht e, olay yaşatılacakmış gibi hayata bakmaya başlıyor. Bu, bu da çok önemli bir e, yanı. E, bu e, özellikleri taşıyabilirsin. E, bunların da değişmesi mümkün eğer sen bu e, uyumlanma meselesini çok iyi anlamaya çalışırsan ve içselleştirebilirsen her şey değişebilir. E, aklıma şu anda gelmeyen e, bir sürü şey var. Ben bir yere yazarak sana anlatmıyorum bunları. Çünkü çok daha spontan, çok daha içimden geldiği gibi konuşmaya çalışıyorum. E, umuyorum sen de e, dinlerken e, aynı şekilde sabırla beni dinliyorsundur. E, çok teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak ve kendine görmeye ve bu sayede kendini aşacağın bir dünyayı deneyimlemeye doğru e, gidersin. E, sevgiyle kal, hoşça kal.